Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'de iki ayeti kerimede Allah Teala aynı lafızla bizlere bir hatırlatmada bulunuyor. Estaizu billah ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Eğer Allah Teala'nın nimetlerini saymak isteseniz mutlaka onları sayamazsınız. Onları saymaya gücünüz yetmez buyuruyor. İnsanların en şanssızı, en mutsuzu nimetler, Allah Teala'nın nimetleri onun üzerindeyken fark etmeyip nimetler gittikten sonra o nimetin farkına varanlardır diyor alimler. Allah Teala'nın sayısız nimetleri vardır üzerimizde. Sağlık nimeti, görme nimeti, konuşma nimeti, duyma nimeti, akletme nimeti, çocuklarımızın sağlık nimeti, ailemizin nimeti, işte her türlü emniyet nimeti, sabahleyin kalktığımızda başımıza herhangi bir musibetin gelmeme nimeti, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu üzere günlük bir yiyeceği olan, günlük bir yiyeceği olan ve emniyet içerisinde olan, yani bir iç savaş veyahut da herhangi bir düşman korkusu içerisinde olmayan bir kişi ve huzur içerisinde ise bütün dünya ona verilmiş kadar nimet sahibidir buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bir insan da nimetler yanındayken fark etmeyip nimetler gittikten sonra o nimetin farkına varıyorsa herhangi bir nimetin, o insan dünyada mutlu olması zor bir insandır diyor alimler. Biz de o nimetlerin farkına varmayı Allah Teala bizlere nasip eylesin. Amin.